Değerli meclis üyeleri, sevgili basın mensupları, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü vesilesiyle ben de burada bulunan gazetecilerimizin bu gününü tebrik ediyorum. Şimdi normal şartlarda söz almayacaktım ama sağ olsun İmam Bey o kadar konuya girdi ki cevap verme ihtiyacı doğdu. Cevap veremeseydik hakkaniyetli olmayacaktı. Tabii hepsine cevap vermemiz mümkün değil. Yarım saat süre vermesi lazım Sayın Başkanım. Ama kısa ve öz olarak birkaç konuya özellikle değinmek istiyorum. Şimdi Sayın Başkan, öncelikle biz borçsuz bir belediye devrettik dedik. Siz bugün hesap yaptınız, 600 milyona denk geliyor. Demek ki borcumuz 600 milyon. Onu siz beyan etmiş oldunuz. Ama şunu söyleyeyim. Biz 10 yıldır belge istiyoruz. 10 yıldır bize bir belge sunulmadı. Borcumuzun şu kadar olduğuna dair sunulmadı. Tabii orada kamulaştırma yapma davalarından dem vurdunuz. Bu bir sorundur, doğrudur ama bu devlette devamlılık esastır. O gün 10 milyon, 13 milyondan bahsettiniz. Bugün belki 100 milyon lirayı aştı kamulaştırma yapma davası borcu, bilmiyorum. Ama bu sorundur ve devam ediyor. Bu yönetimle alakalı da değildir. Bunu söyleyeyim. Demek ki 600 milyon borcumuz hesabını doğru yaptınız. Şimdi vergi affına değindiniz. Bakın vergi affı yok. Vergi yeniden düzenlemeyle, yeniden değerlendirmeyle gelecek. Yusuf abi bilir. Bir, faizler silinecek. İki, bugünkü değerle vergiler yeniden değerleme oranı ölçüsünde fiyatlandırılıp vatandaşa taksitlendirilecek ve ödeme kolaylığı sağlanacak. Yani vergi affı dediğinizde sanki devlet vergiyi almayacakmış gibi algılatıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Orada tüy bitmemiş yetim hakkı var. Hepsi hakkaniyetli bir şekilde tahsil edilecek ve af değil. Faizler siliniyor ve o günkü borçlar bugünkü yeniden değerlemeyle oluşacak hesap kadar tahakkuk getirilecek. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi borç dediniz, İBB'yi borçla devrettiniz dediniz. Onu da aynı yöntemle tarif ettiniz. 30 milyar borçla devrettiniz dediniz ya. Demek ki 4 sene sonra 30 milyar borçla devralacağız. Onu beyan etmek istiyorsunuz. Biz 5.8 milyar lira borçla devrettik. Belgelerle açıktır. Sizin dediğiniz borç 30 değil 28 milyar liradır. O da 10 yıla yayılmış borçtur. Arkadaşlar bunu iyi ayırt edin. 10 yıllık bütçeyi hesap edin. Biz size yıllık 25 milyar lira bütçe devrettik. 10 yılda 250 milyar lira bütçe yapar. 250 milyar mı büyük? 28 milyar mı büyük? Matematiği biliyorsanız bunun hesabını yapabilirsiniz. Yani sadece çamur akıcı kalsın yok. Ha bundan sonra göreceğiz. Bakın bizim 15 yılda borçlanmadığımız kadar borcu yeni belediye başkanı 1,5 yılda borçlandı. Bundan sonra göreceğiz. O dediğiniz rakamlara çıkacağız. Doğru. Ama sizin döneminizde olacak. Şimdi yine Büyükşehir'le alakalı dediniz ki bir sürü vakıflara para aktardı dediniz. Bakın bu iftiraya girer. Sizi burada özellikle uyarıyorum, iftira atmayın. Hiçbir vakıfa para aktarılmadı. Bunu özellikle söylüyorum. Bakın ortak proje yapmak başka bir şey. Siz burada bir sürü vakıfla, dernekle ortak proje geliştirip finansman desteği ve Fiziki mekan desteği sağlıyorsunuz veya ekipman desteği sağlıyorsunuz veya personel desteği sağlıyorsunuz. Bunlar vakıflarla yapılan protokoller gereğidir. Siz o vakfa direkt para aktarıyor musunuz? Aktarmıyorsunuz ama proje ortaklığı yapıyorsunuz. Biz de o vakıflarla, o derneklerle ortak proje geliştirerek o projelerin finansmanını sağladık. Para aktarmak diye bir şey yok. 1 lira para aktarılmamıştır. Aynı şey değildir. İftira atıyorsunuz diyorum. Lütfen sizi izana davet ediyorum. Şimdi yine Kartal'da kreşlerden bahsettiniz. Biz burada defalarca söyledik. Kreşlere karşı değiliz. Kreşlerin yapılan amacı doğrultusunda, hizmet ettiği doğrultuda biz evet dedik, destek veririz dedik. Ki Kartal'da sanki kreşi siz ilk defa siz icat etmiş gibi öyle anlatıyorsunuz ki 2005 yılında ilk kreşi ve belki de o günkü şartlarda 5 yıldızlı sayılabilecek bir kreşi AK Parti döneminde biz yaptık. Ve gidin sizin 5 tane kreşinizden daha belki de verimlidir. Biz sizin kreşleri küçümsemiyoruz ama diyoruz ki Kartal'a, Kartal halkına prefabrik kreşleri reva görmeyin. Kartal'a, Kartal halkına daha güzel, daha fonksiyonel, elle tutulur, insanların daha fazla güvenle çocuklarını emanet edebileceği, eğitim seviyesinin yükseleceği kreşler yapın. Biz de destekleyelim. Prefabrik kreş yapıp 3 sene sonra, 5 sene sonra bunları yıkıp yenileyeceksiniz. Biz bunu eleştiriyoruz.
İmam Bey.
Bakın okullarda yapılıyor. Biraz takip ederseniz artık okul öncesi eğitim zorunlu hale geliyor. Okullarda yapılıyor. Ama devletin politikası yavaş yavaş ilerliyor. Şimdi siz burada hiçbir hesap kitap yapmadan kafanıza göre proje yapıyorsunuz. Ondan sonra bize eleştirdiğimiz zaman diyorsunuz ki eleştiriyorsunuz. Hayır. Biz her şeyin hakkaniyetli olmasını istiyoruz. Kartal'da kreş her yerde yapılsın. Biz eleştirmiyoruz yapılmasını. Ama doğru yapın, hakkaniyetli yapın, Kartal halkına yakışır bir şekilde yapın. Bize destekleyelim. Şimdi yine burada az önce gündem oldu. Biz yine eleştirdiğimiz noktalardan bir tanesi. Eşekli kütüphane heykeli yaptınız, kütüphaneci heykeli yaptınız. 6 ay boyunca açamadınız. Üzeri çadırlı halde bekledi, bekledi. Sonra açtınız. Bakın eşekli kütüphaneci heykeli hikayesini belki bilmeyenler vardır. Biz heykelin yapılmasına da o anlamda karşı değiliz. Eşekli kütüphaneci yanlış hatırlamıyorsam 1940'lı yıllarda eşekle kitap gezdirip köylere kitap veren bir o günkü şartlarda üstattır. Yani ben o günkü tarih bilmediğim için o günkü kütüphanecilerin, yani kütüphaneye gelmeyen çocukların ayağına gitmiş. Bu hizmeti takdir etmek lazım. Ama eşekli kütüphaneci heykeli değil. Bakın güzel bir kütüphane yapın. Biz de onun bahçesine bunun heykelini yapalım. Açılışında bize gelelim, alkışlayalım, kütüphanenin onun ismini verelim. Biz bunu söylüyoruz. Vizyon farkı bu. Siz eşek heykelini yapıp onu taltif ettiğinizi düşünüyorsunuz. Biz bunu esere dönüştürün diyoruz. Bakın aynısını Adnan Kahveci için yaptınız. Hürriyet Mahallesi'ne bir büst koydunuz. Adnan Kahveci öve öve bitiremiyorsunuz. Ama bir eseri yok. Kartal'da bir kültür merkezi yapın. Ona da Adnan Kahveci ismini verelim. Açılışına biz de gelip alkışlayalım. Biz bunu söylüyoruz. Ama nedense sadece reklam var, laf var, algı var, icraat yok.
Biz bunu eleştiriyoruz Sayın Başkan. 543 milyon lira bütçe diyorsunuz. Bugün İstanbul'da belki ilk 10'a girebilecek bir bütçeden bir tanesi bu. Yani iyi bir bütçe rakamı aslında. Çok kötü değil ama iyi kullanılmıyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Doğru yerlerde kullanın, hakkaniyetli olsun. Ondan sonra da biz de destekleyelim. Yani daha çok konu var ama aradan söz aldığım için fazla uzatmak istemiyorum. Lütfen Kartal halkını iyi düşünün, iyi hizmet yapın, biz de alkışlayalım. Biz bunları niye dile getiriyoruz biliyor musunuz? Birincisi, bize Kartal'da bir muhalefet yetkisi verildiyse, meclis ve millet tarafından mecliste böyle bir görev verildiyse biz bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Bizim eleştirilerimizden tabiri caizse gocunmayın. Bu his değil, belgelerle. Haydar onu ifade ederken onu da saptırıyorsunuz. Haklı olduğumu gördüm demek istedi ama kaba davranmak istemedi. Nezaketle öyle hissediyorum dedi. Haklıyım kardeşim, daha fazlası var. Daha fazlası var. Söyleyemediği birçok şey var. Nezaketinden dolayı söyleyemiyor. Bizi de arayanlar var. Ama bu kadar da olmaz. Siz konunun üstüne gideceğinize sanki hırsızın hiç kabahati yokmuş gibi Haydar yükleniyorsunuz. Biz nasıl ispatlayalım? İdare sizde. İdare sizde. Siz ispatlayacaksınız. Vatandaş geliyor size, siz vatandaşı insan yerine koyup dinlemiyorsunuz.
İmam Bey.
Dinlediklerinizi de başka yerlere sürüyorsunuz. Bunların hepsini gördük.
İmam Bey, müdahale etmeyin.
Peki. Kötü söz sahibinindir. Ben size iade ediyorum. Ama ben şimdi şuraya geleceğim. Bak biz bunları niye söylüyoruz? Ufak bir hikaye anlatacağım. Tabii bu çok eski ama tarihini bilmiyorum. Bir komutan, yani dönemin hükümdarlarından bir tanesi oğluna diyor ki ben öldükten sonra birkaç gün içinde beni, pardon, oğlu babasına diyor ki sen öldükten sonra ben seni ne zaman göreceğim? Diyor ki ikinci günü bilemedin, üçüncü günü beni görebilirsin. Tabii vefat ediyor. 12 sene sonra görebiliyor çocuk babasını rüyasında. Ve diyor ki baba ben seni ikinci, üçüncü günü bekliyordum. Neden 12 senedir yoktun? Dedi ki oğlum uzak bir köyde bir köprü var. O köprünün bakımı yapılmamış. Benim emrim altındaki personel o köprünün bakımını yapmamış. Ve o köprüden geçen koyunlardan bir tanesinin ayağı o delikten birinden girmiş ve kırılmış. Ve 12 yıldır ben onun hesabını vermeye çalışıyorum. Veremediğim için gelemedim. Bir kırık koyun bacağının hesabını 12 sene veremeyen bir idareci, yönetici Kartal'da Allah sonumuzu hayretsin dedirtecek durumlara imza atılıyor. Biz burada uyarmakla görevliyiz. Yapmakla değil. Yapmak sizin işiniz. Siz yapacaksınız. Biz bunu savunacağız. Ha doğru yaptığınızda burada çıkıp teşekkür ediyoruz. O erdemi de gösteriyoruz. Ama bizim eleştirilerimizi bize hasmane bir şekilde saldıracağınıza sorunların kaynağına inin. Bu niye bu gündeme geldi? Biz durup dururken mi gündeme getirdik? Ben size burada geçen mecliste söyledim. 80 tane işçi kardeşimiz hakkını aradığı için ötekileştirildi dedim. Zam verilmeyecek dedim. Ve burada çıktı Sayın Başkan öyle bir şey yok dedi.
Adamlar grev kararı astılar. Madem bir şey yoktu niye grev kararı asıldı? Demek ki haklıyız. Araştırın, sorun, sorunları çözün diye biz buradayız. Bunun için dile getiriyoruz. Bizimle mücadele etmek durumunda değilsiniz. Siz iş yapmakla mükellefsiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Nizam. Önder Bey, buyurun.